Banay Akademi'nin en çok gelişime katkı sunmak için herhangi bir eğitim şirketinden ya da bir eğitim kurumundan farklı olarak çok kalbi duygularla bütün danışanlarına diyeyim, bütün hizmet verdiği insanlara yaklaştığını düşünüyorum.
Programı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu programda tüm süreçler gerek teorik gerek uygulamalarla, pratiklerle çok düşünülmüş ve tasarlanmış. Bizim teorik aldığımız bilgileri uygulamalarla yapmamız bu süreçte daha iyi öğrenmemize, öğrendiklerimizin daha da pekişmesine ve bu programdan gerçekten donanımlı olarak ayrılmamıza neden oluyor.
Banay Akademi kesinlikle kendinizi güvende hissedeceğiniz, size alan açan, son derece samimi, sizi geliştirmeye odaklı ve size bu yolda çok güzel eşlik eden bir akademi. Bu akademiden mentörlük eğitimi aldığınızda hem kendinize hem de gelecekteki mentilerinize çok yarar sağlayacağınızı, onların hayatlarına çok olumlu bir şekilde dokunacağınızı düşünüyorum.
Özellikle Banu Hanım'ın bu anlamdaki işine olan sevgisinin, eğitim alanındaki yetkinliklerinin, hakikaten işine olan saygısının Banay Akademi'nin her çalışanına, Banay Akademi'ye emek veren, onun çevresinde olan her insana da yansıdığını düşünüyorum. Kesinlikle yakınlarıma, yakın çevremdeki profesyonel arkadaşlarıma da buradan bir eğitim almalarını ve en azından eğitim almasalar bile mutlaka ve mutlaka Banu Hanım'la tanışmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bu programdaki Banay Akademi ekibinin desteği, akreditasyon sürecinin bilgilendirilmesi, programda ihtiyacımız olan bilgi istediğimizde ya da sıkıştığımız noktalarda bize çok destek oldular. O yüzden kesinlikle herkese tavsiye ediyorum.